A curious kitten launches a surprise attack.
Kombine yumrukları, uçan tekmeleri izledi.
2-month-old kitten Sophie was found abandoned in a gas station restroom in British Columbia, Canada.
Bezgin köpekse yavru kedinin darbelerine karşılık vermedi. Kroşelerle başlayan yavru kedi geçen her saniye saldırının dozunu daha da arttırdı.
Comical encounter. Bishop patiently endured Sophie's probing paws. And Jessica hopes the pair will soon become firm friends after this memorable introduction.
Ezeli rakibine böyle meydan okudu. Köpeğe gelince o kadar uykusu vardı ki yavrunun bu arsız halleri bile onu harekete geçiremedi.
2-month-old kitten Sophie was found abandoned in a gas station restroom in British Columbia. Bishop patiently endured Sophie's probing paws, and Jessica hopes the pair will soon become firm friends after this memorable introduction.
Köpeğin kayıtsızlığı karşısında sıkılarak pes eden yavru kedi internette en çok izlenen görüntüler arasına girdi.